Benim ismim Kayra, soyadım Erdem. 11 yaşındayım. Yüzüyorum. Lisanslı yüzücüyüm. Yarışlara katılıyorum. Benim suyla aram çok iyi. O yüzden yüzme dalını daha çok seviyorum. Ben ilk baş voleybola gidiyordum. Oradan yüzme gitmek istedim. Oradan Orhan Hocam beni Ekrem Hoca'ya yönlendirdi. Ekrem Hoca da beni spor okulunda başlatarak öyle öğrendim. Kas gruplarımı geliştirdi. Futbol yapmak istedim de yüzme daha başarılı olduğu için yüzmeye geldim. Milli takıma seçilip dünya şampiyonu olmak. 1 kilometre yüzüyoruz. Bazen 2 kilometre, bazen 3 kilometre. Çoğunlukla serbest stil yüzüyoruz. Isınmaları yapıyoruz. Esniyoruz. Öyle. Tozkoparan'da 50 metre serbest stil katıldım. 100 metre serbest stil katıldım. 50 metre sırt üstü katıldım. 2 tane 50 metre B2 baraj geçtim. 100 metre B1 barajını bir saniyeyle kaçırdım. Sırt üstünde de B1 barajını saliseyle kaçırdım. Burada yarış yapıldı. Bütün takımlar geldi. 50 metre yarış yapıyorduk. 5 kişi falandık. Ben birinci oldum. Yarı finale yükseldim. Orada sevinmiştim. Bir antrenman günümde ilk baş ısınıyorum hareketlerle. Sonradan da havuza gidiyorum. 200 metre ayak vuruşu, 200 metre serbest stil ısınma yapıyorum. Sonradan da set set serbest stil, sırt üstü, kelebek, kurbağa bunları yapıyoruz. Soğuma yapıyoruz. 200 metre serbest, 200 metre sırt üstü, atlayış çalışıyoruz. Karada soğuma yapıyoruz. Böyle. Ben Esenler Belediyesi'ne spor okuluyla başladım. İsteyenler Esenler Belediye Spor Okulumuza gelebilir. Benim gibi olmak isteyenler, becerisi olanlar yani Esenler'e gelebilirler.